Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Waves Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz. Öncesinde bir hatırlatma, hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ve işte güncel fiyat 4 dolar 34 sent seviyesinde ve bizim son dip bölgemiz olan 4.17'den tekrar tepki alındı. Şurada göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu seviyelere yineler gelmişti. Tepkiler alınmıştı ve son geri çekilmede alçalan dip yapmamıza rağmen arkadaşlar yine bu destek vazifesini gayet güzel bir şekilde gerçekleştirdi ve tepkiyi verdi ve işte şu an içinde 4.34 desteğinin üzerinde tutunumu sağlıyor gibi görünüyoruz arkadaşlar. Tabii ki günlük kapanış tutunumu sağlayıp sağlamadığımızı bizlere söyleyecek. Kapanış eğer üzerinde gerçekleşirse orta Bollinger Bandı ilk hedeftir. 4,5 dolar seviyesinde, üzerine atması durumunda 4.68'e kadar bir yükseliş görme potansiyelimiz var. Direnç bölgesinin kırılıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirilmesi 5 dolar ve 5 dolar 20 sent seviyelerini Waves'te bizlere getirecektir arkadaşlar. Tabii ki negatif durumlar söz konusu mu? Söz konusu. Mesela 4.34 altında gelebilecek bir kapanışta tekrar 4 dolar 17 senti takip edeceğiz. Önemli destek. Çünkü her geri çekilmede buradan tepki alındı. Kırması dahilinde düşüşler bir miktar daha derinleşebilir. Bunu da söylemiş olalım dostlarım. Onun dışında takip edeceğimiz destek ve direnç bölgeleri bu şekilde. Ancak şu an için en önemli takip etmemiz gereken en önemli iki seviye 4 dolar 33 34 sent seviyesi ve 4 dolar 17 sent seviyesi arkadaşlar. Bu iki seviye kritik. Onun dışında Waves için söyleyeceğim başka bir şey yoktur. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.